Herkese selamünaleyküm. Yeniden karşınızdayız. Bugün yeni bir videonun konusuyla karşınızdayım. Hem kendime hatıra kalsın hem de size bir bilgilendirme olsun diye bir videoyu çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu Fince öğrenmek. Bugün Fince kursumuzun ilk günü. <laughs> Beraber Fince kursuma katılacağız. Şu anda Fince dersimizde online üzerinden işleyeceğiz. Pandemiden dolayı virüs vakaları Finlandiya'da da arttığı için maalesef böyle bir yönteme gideceğiz. Biraz hayal kırıklığı oldu çünkü okuluma gittim, nerede olduğunu öğrendim. Böyle çok heyecanlıydım. Ama maalesef hepsi online'a düşünce benim de biraz modum düşmüştü. Ama neyse, bakalım online dersimizde kimlerle nasıl tanışacağız. Hep beraber 10 dakikanın içerisinde geçiyoruz.
Past course. First of all, I have to ask all of your names and see who's present here in Teams and who have registered to the course. Minä olen Susanna Hart, olen teidän Suomen
Selamünaleyküm herkese tekrardan. Bugünkü videomuzun konusu pazartesi günü çekmiş olduğumuz videonun devamı niteliğinde. Şu anda dışarıya geldik ve hava biraz güneşli. <laughs> Aslında güneşli hava burada biraz daha olumsuz bir şey. Ne zaman güneş oluyorsa hava daha fazla bir soğuk oluyor. Şu anda -16 hissedilen derece ama dışarısı yine de çok güzel. Güneş güzel <laughs> gösteriyor ama soğuğu da beraberinde getiriyor. Fince dersinin ilk haftası şu şekilde geçti. İlk gün hiç sevmedim dersi, Fince dersini ya da hocaya dair bir şeyimiz olmadı. Bunda en önemli etken dersin online olması. Hani Finlandiya'da bile olsa, ne kadar eğitim sistemi güzel olsa online eğitimde illaki bir aksaklıklar çıkıyor. Yüz yüzenin verdiği eğitimler kadar yerini almıyor. Başkalarının videolarını izlediğimde ya da yorumlarını birebir konuştuğumda Fince derslerinin çok güzel geçtiğini söylediler. Muhtemelen bunlar genellikle yüz yüze ders alan insanlar. <laughs> Online'ın olumsuzluklarından bir tanesi bu. Online eğitim sisteminde ilk dersimiz şu şekilde geçti. Derste hoca kendini tanıttı. Genel olarak Fince konuştu. Büyük bir şok oldu. Kimse ilk başta bir şey anlamadı. Ve Fince konuşma uzun uzun devam etti. Fince konuşması bittikten sonra hepimiz o ilk şoku atlattıktan sonra İngilizceye döndü hoca. İngilizce olarak konuşmaya başladı. Fince söylediklerini tekrar aynısını açıkladı. En azından ne söylediğini anladığımız için bu güzel. İlk dersimizde biraz daha belirsizlikler vardı. Kim nerede, nasıl, ne yapacak şeklinde. Hoca bizi işte bir şeyler öğretiyor. Kendisi söyledi, kendisi cevapladı. Sonra dedi ki bunu gruplara gidin. Gruplarda kendiniz yapın. İşte teknolojik sıkıntılardan dolayı kimse buna doğru düzgün bir şey yapamadı. Kimse ne yapacağını bile anlamadı. Herkes birbirinin yüzüne bakıyor, biz ne yapacağız, nasıl öğreneceğiz falan diye. Sonra insanlar Fince'yi bıraktı, İngilizce birbirine tanışmaya geçti.
Sonra hoca geldi. <laughs> Dedi bunları en azından okumaya çalışın tarzında. Onları okuduk. Sonrasında kendisi tekrardan yazmamızı istedi. Bu kadar. Aynı şeyleri yazdık, tekrar ettik. İlk gün bu kadardı. İlk gün çekmiş olsaydım genellikle olumsuz konuşacaktım bu şekilde. Ama bunun akabinde biraz daha gözlemlemeyi tercih ettim. Gözlemlerim akabinde bu dersin sevdiğim ve sevmediğim yanlarını şu şekilde aktarmak istiyorum. Sevdiğim yanları bir, kesinlikle gramer öğrenmiyoruz. Yani hoca bize düzeltiyor ama ne olduğunu bilmiyoruz. Diyor ki bunu ileride öğreneceğiz, bunu ileride öğreneceğiz diye. Bir şey öğreniyoruz ama ne öğrendiğimizi gramer olarak asla bir şey bilmiyoruz. Gramerin G'sini bilmiyoruz şu anda. En güzel yanlarından bir tanesi çünkü dil konuşmakla geçer. İkinci sevdiğim yanlarından bir tanesi çok fazla pratik yapıyoruz. Yani az bir şey öğrenebiliyoruz ama sürekli bunu pratik haline döküyoruz. Bu da en güzel yanlarından bir tanesi. Öğrendiğin şeyi pratik etme. Bunu aynı zamanda okuma ve dinleme şeklinde de tamamlıyoruz. <laughs> Burada köpekler. Burası bir park ve parkta herkes köpeklerini gezdirip duruyor. Evet. Sevdiğim diğer özelliklerden bir tanesi de sürekli grup meetinglerine alınıyor. Grup meetinglerinde arkadaşlarla birlikte konuşma ve hem konuşma yapma fırsatımız oluyor. Ders bittikten sonra yine aynı arkadaş grubuyla ya da farklı arkadaşlarla beraber tekrar çalışacağınız ya da meeting düzenleyeceğiniz zamanlar oluyor. Çünkü çok fazla ödev veriliyor. Ev ödevleri çok fazla, evet, ama ben Sakarya Üniversitesi mezunuyum. Sakarya Üniversitesi'nde de ödevlerin çokluğuna çok alışmıştık zaten. O yüzden benim için çok zor bir şey değil. Hatta ev ödevleri bence <laughs> zevkli. Şu ana kadar yaptığımız ev ödevleri oldukça zevkli ve keyifli geçiyor aslında. Ondan yana benim bir şikayetim yok. Sevdiğim ve sevmediğim yanlardan bir tanesi, birinci olarak hocayla direkt iletişime geçiyorsunuz. Kendi irtibat numarasını veriyor. Her an işte telefon, WhatsApp'tan dönüş yapıyor, e-mail'den dönüş yapıyor. Her an hocaya ulaşabiliyorsunuz. Bu güzel yanlarından bir tanesi. Diğer bir yanı ise olumsuz olan bizim dil kurslarında genellikle işte ya da öğrendiğimiz Sakarya Üniversitesi'nde işte konuşma hocamızın farklı, okuma hocamızın, dinleme hocamızın hepsinin farklı olması. Burada tek bir işi hepsini bir hocanın üstlenmiş olması. Belki farklı hocalar olsaydı böyle daha rengarenk bir ortam olmuş olurdu. Eksiklik değil ama ben <laughs> beklediğim şeylerden bir tanesiydi.
Bir park, hem gölü var, hem yürüyüş yolları, biraz ilerisinde de yazın plaj olarak kullanılan alan var. İnsanlar arkadan gelip geçmeye devam edecek. Ve görüyorsunuz insanların elinde baston gibi delikli delikli şeyler var. Karların içerisine o bastıra bastıra, o delikler giriyor, diken gibi. Hani giriyor, yapışıyor. O dikkat edin, çok dağılıyor. Giriyor, yapışıyor. Ondan sonra da insanlar karda kaymadan yürüyorlar. Şöyle yüz yüze eğitim olsa daha kalıcı olabilirdi, daha eğlenceli ya da daha zevkli olabilirdi. Bu şu andaki ortamdan dolayı. Online olmasının sebebi malum herkesin yaka silktiği virüsten dolayı online eğitime sahip. Bu şu anda Ocak ayının sonuna kadar devam edecek. 6 aylık bir eğitim olacak ilk aşamada. Tamam. A seviyesinin de 1, 2, 3'ü var. A1, 1, A1, 2, A1, 3 şeklinde. A2 seviyesine geçiyorsunuz. Yani burada eğitimler hani A, B, C şeklinde ama bunlar çok daha kademeli ve <laughs> aşamalı. Bir köpek yaklaştı. It's okay. Ne diyecektim? <laughs> Ya yine unuttum ya. Eşim de aynı zamanda Fince öğrenmeye çalışıyor. O özel bir ders aldı. Onun aldığı ilk derslerde A, B, S diye bir derslerden başladılar. Bizimkisi direkt böyle işte mail adresini sorma, WhatsApp numarasını sorma, ülkesini sorma, her şeyini sormayı bir anda gösteriyor. İki dersin arasında çok büyük bir fark var. Hani onlar da daha çok hani gramerle birlikte öğreniyorlar ama daha çok gramer ağırlıklı bir kurs almıştı ve hani sıfırdan almıştı. Bizim bulunduğumuz kursta şöyle bir farklılık var. Buradaki kurstakiler hani bir üniversite mezunu oluyorlar. Ya üniversite ya master ya da PhD mezunu oluyorlar. Bizim gruba gelenler ya eş durumunda olanlar, çoğunluğu eş durumunda oluyor ya da çalışmış, bırakmış, işte ben dil öğreneceğim diye müracaat etmiş. Bu şekilde de dil öğrenen insanlar var gruplarımızda. Grubumuzdaki insanlar rengarenk, her yerden gelmiş insanlar var gibi. Asya'dan, Avrupa'dan, Afrika'dan ve işte Rusya'sı var, Belçika'sı, Çinlisi, Taylandlısı, İranlısı, Kosovalısı, <laughs> ne ararsanız var, çok karışık. O yüzden güzel. Afrikalı insanlar da var aynı zamanda. Çok güzel karışık olmak, hani farklılıklar hayata renk katar anlamında. Bu da sınıfın renkli olması, insanların renkli olması anlamındadır. Olumlu bir şey. Bahsetmiş olduğum sınıflar neye göre belirli oluyor? Öncelikli olarak bizi bir sınava tabi tuttular. Sınav deyince gözünüz hemen korkmasın, basit bir sınav.
Çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama eğer ki basit seviyeden almak istiyorsanız biraz daha basit şekilde cevaplayın. Hatta birisi yazmıştı, biliyorsanız da bildiğiniz şeyleri cevaplamayın, yanlış cevaplayın ki sizi en basit öğrenenler sınıfına alsınlar diye. O da bir taktik, o da bir teknik. İsterseniz tabii ki yavaş öğrenenler grubuna da geçebilirsiniz. Bizimki şu anda bulunduğum eğitimli olan en sondaki grup, en hızlı öğrenen grup da aynı zamanda. Şu şekilde sınav, matematik sınavı soruyorlar. Matematikte işte ilk 4 işlemden başlıyor. Sonrasında 4 işlem ve biraz daha üst seviyesindeki sorular. Sonra okuma sınavınız oluyor. Sonra dinlediğinizi yazabildiğiniz sınav oluyor. Sonra kelimeleri eşleştirebiliyor musunuz? Farklılıklarını, aynılıklarını bulabiliyor musunuz? Çok basit bir sınav. Yavaş öğrenenlerin süresi daha uzun. Böyle daha uzun uzun yavaş yavaş <laughs> yavaş öğreniyorlar. Sonra standart öğrenenler var, orta öğrenenler, fast dediğimiz hızlı öğrenenler var. Bu benim son olarak eğitimli o insanların bulunduğu en en hızlı grup oluyor. Bizimki biraz ondan dolayı hızlı bir şekilde başladık muhtemelen. Ama diğer bir şekilde gelenler de yavaş öğrenenler de ABS'den daha yavaş ve daha kısa sürede ya daha uzun sürede ve daha yavaş tempoyla ilerliyorlar. Bu da onlar için güzel bir şey. Eğer bunu da gelmek isterseniz neden tercih etmeyesiniz? Hani vaktiniz de varsa. Bu da tercih edilebilir. Ah, evet. Son olarak da eğitim süremizden bahsedeyim. Sabah 8.30'da başlıyor, 1'de bitiyor. Bunun arasında teneffüsler de mevcut ve 40 dakika bir öğle arasımız var. Öğle arasında yemek yeme fırsatımız var. Bu sürenin içerisine dahil bir süre. Bu şekilde sabahtan öğlene kadar şimdiki süremiz. Ama eğer ki online değil de yüz yüze olduğu zaman nasıl olacak? 8.30-3.30 arasında ve haftada 5 gün. Şu anda haftada 4 gün görüyoruz. Bunların farklılığı olacak. Onun dışındakiler yine aynı şekilde devam edecek. Bu şekilde bir şey daha eklemek istiyorum. Ya son olarak şunu da ilave etmek istiyorum. Bunun bir maddi karşılığı da var aynı zamanda. Bu Fince dersinizi aldığınız zaman aynı zamanda işsizlik ücreti alıyorsunuz. Vergilerden toplanan parayla insanlara işsizlik maaşı da ödeniyor. Ne kadar gün işsizseniz o kadar gün işsizlik parası alıyorsunuz. Şu anda aylık olarak takriben 675 bu şekilde aylık bir ücret alımı oluyor. Artı üstüne Fince dersi de eklenecek. Tam olarak ne kadar olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bunlar da ilave edilecek ve kişi kendi yaşamını hani çalışmasa bile idame ettirmiş olacak. Ve bence <laughs> ben hayatımda birçok kursa gittim. Dil kurslarına. Hepsinde ben para ödemek zorunda kaldım. Fince öğrendiğim için ki bana <laughs> kimse para vereceğini düşünmüyordum. İlk defa para verdi ama şurada şunu göstermek istiyorum. Şuradaki kişiyi görebiliyor musunuz? Şu anda burası bir göl. Gölün üstünde yürüyor. Aslında ben de yürüyeceğim birazdan. Şarjım bitmeden kapatacağım. Evet. Finlandiya'ya gelirseniz mutlaka Fince öğrenmeye çalışın. Çünkü Fince öğrenmeden kolay kolay bir şey yapamayacaksınız. Eğer ki uluslararası bir firmada çalışmıyorsanız, işte markette çalışmak, kasiyerlik yapmak, ofislerde çalışmak, ya insanla muhatap olduğunuz her yerde Fince bilmek zorundasınız aslında. Ama onun dışında yemek taşıyıcılığı, uluslararası şirketler gibi yerlerde ise bilmek zorunda değilsiniz. Çoğunlukla tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi de mutlaka Fince öğrenmeye çalışın buraya geliyorsanız. Aynı zamanda da öğrendiğiniz için devletin bahsettiğim yardımlarına da sahip olacak. Şimdi ilk hafta öğrendiklerimizi tekrar etmiş olacağız. Hem de farkı daha rahat anlayalım diye. Bir de 6 ay sonrasında kendimi karşılaştığım, kıyasladığım bir video olacak. Hani nereden ne aşamaya geçtik diye. Tervetuloa Suomeen. Terve, moi. Minä olen Hafize. Minä asun Helsinkissä Suomen. Minun ammatti on opettaja. Minulla syntynyt Turkissa. Hauska tutustua. Nähdään, moi moi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer Finlandiya hakkında merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, bu konuda da video çeker misin diye rica ettiğiniz bir şey olursa aşağı yorumlar bölümüne yazın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.